Dıdıdıdım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bıcırıkla Oyun Zamanı kanalımın bir videosunda hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki tane birbirinden çok farklı deneyler yapıyoruz. Birincisinin ismi kağıdı havada uçuracağım. Çok ilginç. Çünkü kağıt havada uçmayacak. Ama burada çakma görenler diyecek ki kağıdı yakarak sen o kağıdı havaya uçuracaksın. İkinci deneyim ise mandalinadan gece lambası yapacağım. Evet, bunların hepsini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce elli like istiyorum bu ilginç deneylerin gelmesi için. elli like gelirse bu ilginç deneylerde yine yapacağım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce kısacık bir duyuru yapmak istiyorum. Ben yeni kendime ikinci yeni kanal açtım. Ve kanalım ismi Oyundayız Y T arkadaşlar. Ee, YouTube'a giriyorsunuz. En üstte arama yeri var. Büyütece basın. Oraya büyük harfe basın. Ondan sonra O'ya tıklayın. Yundayız Y T yazın. Oyun o, o büyük olacak. Yunda, oyundayız yazın. Sonra yine büyük harfine basın. Y yazın. T yazın yanına küçük. Ve arama tuşuna basın. En üstte benim kanalım çıkacak. O kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdi biz geçelim. İki tane kanalım oldu. Nasıl olsa zenginim. Şimdi ilk deneyimizle başlayalım. El feneriyle mi başlasak onunla mı? Ben bununla başlamak istiyorum. Kağıdı havada uçurmak. Öncelikle ben şuradan makasımı alıyorum ve kağıdımı kesiyorum. İnşallah evim evi yapmam var ya. Yoksa çok kötü olur. Lipton Ice Tea. Hemen şuradan kaseyi alayım. Allah. Ben şunları boşaltayım. Şunu. İçini boşaltacağım çünkü bu kağıdı on, e, tepsiye koyacağım için. Oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi anne göster! Ya olmadı ya. Tüh be. Neyse pes ettik mi etmedik. Sıcak mıdır? Neyse pes ettik mi etmedik. Bir tane daha var. O olmazsa bu olur. Hemen kesiyorum. Bıcırıkla oyun zamanı kolay kolay pes etmez. Dıdıdıdım.
Sen bir yürü git. Hadi bakalım bu sefer de böyle olursa güzel olur da. İnşallah oturtabilirim tepsiye. Bu deney çok güzel deneyler ya. Buna bence elli like atın. Bunlar çok güzel bir deney. Ben olsaydım şimdi elli like, bir like butonuna basmış. Ve bütün çayları döktüm. Şuradan da açayım. İçini biraz böyle şişman yapmak lazım. Hı. Oldu bu. Şimdi çakmağı hemen yakıyorum. Hadi bu sefer oldu. Uç. Anne çek. Of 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 of. Hadi baktığınız gibi. Yuh yani gelmeyin bana da. Yürü git. Evet arkadaşlar, her tarafta kar gibi uçuşuyorlar. Yürü gelme. Nefret ettim. Evet şimdi diğer deneyimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bunları şuraya alalım. Ve ben diğer deneyime geçiyorum. Hemen telefonum var burada. Anne ışığı kapatır mısın? Ben kapatayım veya ışığı. Arkadaşlar şurayı göstereyim ben. Bakın buraya. Gece karanlıkta kalmışım gibi el fenerimi açmışım. Karanlıkta. Şurada bir tane portakal var arkadaşlar. Ee, şurada manday, mandalina var arkadaşlar. Bunu işte buradan kesiyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim elimde bir telefon olduğu için göstermiyorum. Bunu tam şu altından kesiyorsunuz. Ee, ve kestiğiniz, kestikten sonra bu böyle bir şekil oluyor arkadaşlar. İçin, içini kaşıkla boşaltıyorsunuz dışını kestikten sonra. Böyle bir şekil alıyor. Şimdi ben bunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Tepsiye telefonumu ışığı dönmüş şekilde koyuyorum ve bu içini kaşıkla boşalttığım mandalinayı hemen geçiriyorum. Kendime tam bir gece lambası hazırladım. Arkadaşlar bakın, fark ettiyseniz telefonumun ışığı beyaz ama bunu geçirdikten sonra turuncu oluyor. Niye derseniz mandalinanın rengi geçiyor buna. Çok güzel bir deney. Işığı açayım. Beğendiniz mi? Işığı açtım, yine hala şey. Ama gece daha güzel gözüküyor arkadaşlar bu. Siz de böyle deneylerinizi evde yapabilirsiniz.
Çok güzellerdi arkadaşlar. Şunu da arkadaşlar ben size göstereyim. Şuradan. Ay şey fırladı. Ondan sonra da bunun içini böyle kaşıkla aça aça yapıyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir hale getiriyorsunuz. Ondan sonra telefonunuza geçiriyorsunuz. Bugünkü videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bugün iki tane deney yaptım. Birisi kağıt uçurma, birisi de e, gece lambasıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Oyunda Z T kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.